Arkadaşlar biliyorsunuz ki birkaç gün önce Royal Pass geldi ve ben henüz hala Royal Pass'i açmadım. Şimdi sizlerle beraber hem bakalım. Ben de sizinle beraber göreceğim zaten. Şöyle direkt ben pasımızı yükseltelim. Burada daha yükseği ne var? 60 UC. İyi, tam 900 UC'ye geliyor. Aç abi. Çok iyi. Al hepsini. UC. Al bunları. Çık serseri seti. Etobur. Çık serseri şapkası.
Güzel şeyler var.
Bayağı tatlı bu arada. Finalde ne var bilmiyorum. Finalde şu var. Gördüğünüz. Hemen şuradan rütbeleri de alayım. Ben rütbe almayı unutmuşum. Ben direkt alıyorum buradan böyle 3650 UC. 50'de 50. Al buradan. <laughs> Nohut sis bombası tatlıymış ha. Helikopter. Gece korkusu. Altın Gül M762. Bir de gece korkusu seti. Bunlar da zaten 50. seviye olan kıyafetler. Bunları şimdi aldık. Ödülleri alma. Ya biz direkt ben şey yapalım. Royal Pass'imizi aldığımıza göre ben çok hızlı Royal Pass açıyorum arkadaşlar. Bana şey yapmayın. Yani ayrı bir video olarak düşünmeyin Royal Pass'i. Elbet bir videoda denk gelirsiniz, görürsünüz. Buradan bayraklara giriyoruz. İnşallah toksik gelmez. Genelde tek gördüğüm lobilere gideceğim. Direkt ben onlara bir soru soracağım. Hani tek bir soru ve anında cevap vermelerini isteyeceğim. Umarım beklediğimiz gibi bir video olur. Yolumuz açık, kılıcımız keskin olsun.
Amin.
Genelde teklilere girelim.
2 seconds later. One eternity later.
İyi günler. Oyunda kimse mikrofon kullanmamaya başlamış.
Selamünaleyküm. Aa Nisa abla ne yapıyorsun lan?
İyiyim lan, sen ne yapıyorsun? <laughs>
Ana sen nereden çıktın ya?
Buralardaydım ya. Geçerken bir uğrayayım dedim.
Yayında mısın?
Yok değilim.
Ha iyi. Bir video çekiyordum.
Sizinle
Instagram'da gördüm. Villa atlayacaktın, atladın mı bunu?
yok, onu bugün yapmadım, o bir sonraki video. Şimdi hazır denk gelmişken o zaman ben size birkaç soru sorayım. Ve sorduğum soruları anında cevaplamanızı istiyorum, tamam mı?
Sor ablacığım. Tamamdır.
Anında böyle tak düşünüp tak cevaplayacaksın. Falan diye uzatmak yok.
Okey.
Önce Gazap'a sorayım. Hazır mısın? Bak direkt soracağım, direkt cevap istiyorum.
Sor ablam. Tamamdır.
Kulakları en büyük hayvan nedir?
En büyük hayvan hangisidir?
Yarasa.
Fil.
Çil.
Doğru, dur Gazap bildi bunu.
Ama o espriyi yapmayacaktım.
<laughs>
Yapacaktım da.
Yani sen ne diyecektin?
Yarasa değil.
İyi ki de yapmamışsın. <laughs> Şimdi Akula güle güle kullan canım.
Aa eyvallah ablacığım.
Akulacığım sana sorayım, dilim dönmüyor.
Teşekkür ederim.
Antalya ili hangi bölgemizdedir?
Vallahi ben Azeriyim, bilmiyorum.
Anam. Dur sana başka başka bir soru soracağım.
Aga be.
Dur hayır. Dünyamızı ısıtan gezegen hangisi?
Dünyamızı tutan hangi?
Isıtıyor hani sıcaklık veriyor.
Vallahi o soruyu da bilmedim. Hatırlat sen onu.
Aşkım o sorunun cevabı güneşti. Üzülerek ki buradan gidiyorum. Ama sana şundan atayım. Al bunu atayım.
Teşekkürler.
Haksızlık olmasın. O zaman canlarım ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz ablacığım.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.
Ya bir şey söyleyeyim. Aklımda kaldı o çocuk ya. Alo.
Efendim kanka.
Ne haber kanka?
İyi kanka, senden ne haber?
İyi vallahi ben de. Sana bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki de buyur.
Ama sorduğum soruyu anında cevaplamanı istiyorum.
Sorduğun soruya bağlı.
Normal soru soracağım.
Tamam, sor bakayım.
1,5 günde kaç saat vardır? Hemen cevaplamanı istiyorum. 1,5 günde kaç saat vardır?
23,5.
Cevap veriyorum, bilmiyorum.
Vallahi çok doğru söyledin. Cevap bilmiyorum da teşekkür ederim. Al tavuk kazandın.
Ya işte zeki olmak bunu gerektirir.
<laughs>
Oha, pubg Mobile partner mi?
Oha. Polat?
Efendim?
Çakır nerede?
Çakır öldü.
Ah be abi.
Lan gerçek bu.
Sana bir soru sormaya geldim Polatcığım. Hazır mısın?
Tamam.
Sorduğum soruya direkt cevap vermeni istiyorum.
Tamam. Nasıl bir soru ama?
Çok normal, kolay sorular bu arada. Bunlardan hani böyle direkt düşünmeden cevap vermeni istiyorum sadece.
Tamam. Tamam.
Hazır mısın Polat?
Hazırım.
Evlerde ve iş yerlerinde yiyeceklerin bozulmaması için kullanılan soğutma aracı nedir?
Dinle. Buzdolabı falan mı?
Evet! Doğru cevap. <laughs>
Evet, bir uçak kazandım o zaman.
Ne uçalım? UC'lere zam gelmiş. Al şunu.
Teşekkür ettim.
Ben teşekkür ettim.
İkinci soruyu alayım.
Ya gitsene şuna. Tamam bir sorayım.
<laughs> Tamam.
Çakır Bey hangi bölümde ölmüştür?
43'te şey oldu. Hastaneye girdi, 45'te öldü.
Ah be abi doğruydu ama bunu bir ödül vermeyeceğim. Bir tane soruda ödül <laughs> veriyordum.
Ücretsiz alsan da yeter yani.
Al ya <laughs> al sömürdün be. O zaman ben gidiyorum Polat, kendine çok iyi bak.
Hadi görüşürüz. Ekleme şansın var mı?
Yok reis vallahi haksızlık olur. Kimseye eklemiyorum. Çocuk harbi bu arada eşkıya beni andı. Kurtlar Vadisi <laughs> Pusu'nun şeyi çıktı. Helal olsun. En azından izleyip de şey yapmış.
Yapsana. Ne olur.
Nisa abla.
Efendim?
Ne yapıyorsun abla?
Ne yapayım ablacığım? Oturuyorum sen?
İyi abla. Abla biz de öyle oturuyoruz ya. Seni gördüğümüzde çok sevindik.
Ya yiyeceğim sizi. O zaman gelmişken şey yapayım, size bir soru sorayım mı?
Abi TikTok.
Sor abla.
Sorduğum soruyu hemen cevaplamanızı istiyorum ama.
Tabii abla.
Senin nick çok tatlı olan değil mi?
Hayır.
Hangisisin?
Geralt var ya.
Kim?
Geralt.
Ha tamam. O zaman soruyorum tamam.
Geralt.
Gemi direksiyonuna ne denir canım benim?
Evet. Gemi direksiyonuna.
Evet. Hadi.
Abla bir uçak alırım.
Lan bir cevap ver, bir uçak alırım diyor, bir cevap ver.
Abla dur bir de düşüneyim abla. 2 dakika sabret.
Ya hemen cevap ver dedim. 2 dakika sabret diyor. Ona kadar sayıyorum. Söyledin söyledin yoksa gidiyorum.
Dümen, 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 dümen.
Helal lan sana.
Dümen. Eşimden kazandım.
Hiçbir şey.
Ne sordun o zaman?
Canım istedi.
Tamam abla.
Tamam şaka lan al.
Oo abla çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim canım benim. Kendinize çok iyi bakın, öpüyorum sizi. Ey ne kadar lan çocuk cevap vermeden <laughs> uçak atlıyor, manyak mı?
İşini garantiye alıyor kanka.
Vs atacak mısın M24?
Ne diyeceğim, bu yayıncı ya.
Vs atmayacağım.
Sen nereden biliyorsun? İzlemiş miydin?
Yayında mısın şu an?
Yok değilim.
Ama.
Ya atsaydık ya bir video falan çekseydin.
Eren'cim o zaman şöyle seni videoya alayım ben. Şöyle ki sana ben bir soru sorayım. Ama cevabını hemen istiyorum. Tak diye söyleyeceksin.
Tam da nasıl bir soru?
Ya normal canım, kolay sorular. Hazır mısın Eren?
Hazırım da inşallah kötü şeyler değildir.
Hayır canım, saçmalama.
Tamam.
Dürüm yapılırken kullanılan ekmek nedir Eren?
Lavaş.
Evet.
Bu mu?
Evet, bu kadardı.
Tam videoyu aldın mı?
Aldım.
Bu nasıl bir video, ben anlamadım şu an.
Şimdi çıkıyorum, bu kadar.
Tamam.
Teşekkür ederim Eren'cim cevabın için.
Rica ederim.
Çocuk bir şok oldu bu video.
Çok zor sorular bekliyorlar.
Hayır, o kadar da kolay seçtim ki herkes arabayı alsın diye ya. Hello.
İngiliz değiliz.
Ha?
Oo, partner hesabı. İki emoji çeksene bir.
Müsait misiniz? Size birkaç soru sorabilir miyim?
Ne konu bakımından?
Yani normal basit sorular.
Tabii buyurun efendim. Libidonumuzu yükseltme de ne yapıyorsan yap.
Tövbe estağfurullah. Ares önce sana sorayım. Dünyamızı ısıtan gezegen hangisidir?
Kiboş, gülme senin kafanı yararım bak.
<laughs> Dinle dinle. Dünyamızı ısıtan gezegen hangisidir?
Babamın kafası, babamın kafası güneş gibi kel anasını satayım. Başka soru?
Başka soracağım dur. En güzel çay hangi dağda içilir?
Kaçak çay. Ben Diyarbakır'da.
Evlerde ve iş yerlerinde yiyeceklerin bozulmaması için kullanılan soğutma aracı nedir?
Cin dudağı anasını satayım.
Hayır, düzgün cevap ver.
Buzdolabı ne olacak?
Hayır, çamaşır makinesiydi, yanlış bildin.
Bozulmaması için diyor.
Evet, çamaşır makinesi.
Ne alaka?
Küfür etme, etme bir küfür.
Ne alaka ki?
Hiç çamaşır makinesinde şey yapmadın mı?
Hı.
Yiyecek koymadın mı?
Vallahi en son <laughs> bir cevap vereceğim bak.
Al bunu.
Bugün eve erken git.
Ki boşçum sana da sorabilir miyim?
Sonra.
Sor sor. Ben bir şey bilmiyorum ama sor.
Tamam. Çok kolay yavrucuğum. Gemi direksiyonuna ne denir Kiboş?
Ama ben bilmiyorum ki.
Diyen var ya. Alo.
Tam başka sorayım sana Kiboş.
Dümen dümen. Dümen dümen.
Bana kolay sor
Ya Ares bir dur.
Cahil.
kolay.
Ares bir dur. 2 tane 17 kaç yapar?
Çok zor oldu bu ya. Kız nasıl cevaplasın? Matematik hocası şeyden kalmadı şimdi. Taş devrinden kalmadı. Dur dur.
Ares sen nereden konuşuyorsun?
Bana dedi bak. Aşkım kelimesi bana bak.
34 Doğru.
Laf edenin kafasını yarın.
Ya Ares bir dur oğlum. Şiva, sana bir soru soracağım.
Sor.
Ama çok hızlı cevap vermeni istiyorum. Dünyamızı ısıtan gezegenin ismi nedir?
Bilmiyorum.
Ciddili mi bilmiyorsun?
Anlamadım. Çok hızlı sordun.
Dünyamızı ısıtan gezegen hangisidir?
Güneş.
Evet.
Evet doğru. Ama gerek yoktu ya gerçekten.
Yok canım, olur mu öyle şey, bizde kural kuraldır. Ha, teşekkür ederim bu arada.
Dur bak Nisa geldi.
Selamünaleyküm.
Nisa, aleykümselam Nisa. Hoş geldin.
Aleykümselam.
Ne haber Nisa?
İyi vallahi, sen ne haber?
Dertliyiz, kederliyiz be Nisa.
Ne oldu be?
Ne bileyim, sevenimiz yok. <laughs>
Hak eden yoktur kardeşim. Size soru sorayım mı? Ama çok hızlı cevap verin, tamam mı?
Tamam.
1,5 günde kaç saat vardır? Bunu Veda Bulut Sesi cevaplasın.
Tamam.
1,5 günde ya bir dur ya. 1,5 günde kaç saat vardır? Cevaplamak zorunda değilsin bu arada.
36.
Okan, sana da sorayım mı?
Sor.
Bir elmanın yarısı neye benzer?
Bir elmanın yarısı neye benzer derken her şeye benzer şimdi. Nereden baktığına bağlı elmaya.
<laughs> Abi neresine her şeye nasıl benzetiyorsun?
<laughs> Elmaya nereden baktığına bağlı.
Sen nereden baktın mesela?
Hani üstünden mi, yanından mı, dikinden mi,
yerden neye benzer?
Yani yarısını neye benzettin Okan?
Yarısını göte benzettim.
Biraz cahil kaldın. Kulakları en büyük hayvan nedir?
Nerede? İlkokul sorularından mı seçip?
Hissettiğim kadarıyla bence çok da Okan'a zor gelmedi.
Başka şeyler sor.
Git lan şuradan.
Senin sorun yok mu?
Ben gideyim arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Fazla zorlandılar. Beyinlerini daha fazla yormak istemedim.
Hiç yok mu gençler? Oha hayvan herif. Ne yapıyorsun kız?
Ne yapayım lan, sen ne yapıyorsun?
İyi lan, ne yapayım?
İyi lan. Çok iyi lan. İyi o zaman. Allah'a emanet.
Sen de kardeşim, hadi bay bay.
Dur lan dur, şaka yaptım, gitmiyorum. Sana soru sorayım, ondan sonra gideceğim.
Ne soracaksın?
Çok basit sorular ama sorduktan sonra hemen cevaplamanı istiyorum.
He.
İstanbul ve Ankara'nın plakalarının toplamının Ağrı'nın plakasını çıkardığımızda kalan sayı kaçtır?
33.
Biraz daha uğraşsam var ya bak. Bir daha soracağım sana. Bu soru çünkü herkesin bilebileceği soru değil. Bak. İstanbul ve Ankara'nın plakalarının toplamı bu cepte. Ağrı'nın plakasını çıkardığımızda kalan sayı kaçtır?
36, 36, 36.
Helal lan sana. Vallahi bildin ha. Ha, çok zekisin ha. Az önce birine dedim ki dünyamızı ısıtan gezegen hangisidir dedim, bilmiyorum dedi ya.
İşte bunu bilmiyorum dedi.
Bir araba daha. Çok heyecanlandım. Hadi bir tane daha at.
Da. Teşekkür ederim cevabından dolayı. Kendine çok iyi bak.
Bu neydi ki lan şimdi? <laughs>
Ya işte cevabı bildin, araba attım bitti bu kadar, daha devamı yok oğlum, çok pahalı hoca.
Tamam devam olmasın da yani bayrağa gelip soru sorup bilince araba atıp gitmek biraz garipsedim ama.
Racona ters. Ay ben gidiyorum. Say 3'ten geriye.
Hoşça kal. 3.
Dürüm yapılırken kullanılan ekmeğe ne denir?
Lavaş.
Helal olsun.
Arkadan senin oradan seslendiler ama.
Nasıl ya?
Oo kral.
Onu Cim cevaplamadı mı?
Hayır ben cevaplamıştım ya.
Yalnız Nisa. <laughs> Kral hareket yemin ederim.
Bana yok mu?
Tamam, şimdi Otoman sana soruyorum.
Hayır hayır ben bilemem.
Bilirsin.
Bir hatıra bırak sen en iyisi bize.
Ya bilirsin işte, dinle. Gemi direksiyonuna ne denir?
Dümen.
Zorlandın ha. <laughs> Al. Blue sana da sorayım mı?
Nisa geldi.
Sor.
Kulakları en büyük hayvan nedir?
Fil.
Bu kadar. Bir dahakine daha zor sorular seçeceğim ya.
Vallahi helal olsun ya.
Gidiyorum ben ya. Battım.
Sen nasıl bir kralsın ya?
Güle güle kullanıcı
Ekledim vallahi Nisa, eyvallah.
İyi
Görüşürüz, hoşça kal.
Teşekkür ederiz. Sağ olasın.
geceler, hoşçakalın. Rambo farkında mısın kanka, toksik yok. Yani
Acaba neredeler? Geç saat 1:30 kanka. Uyuyorlardır büyük ihtimalle.
bir soru sorabilir miyim müsaitsen?
Sen Tabii ki.
Ama sorduktan sonra hemen cevaplamanı istiyorum.
Hemen.
Antalya ili hangi bölgemizdedir?
Bir daha söyle.
Antalya ili hangi bölgemizdedir?
Hangi bölgemizde? Nerede? Ben Almanya'da yaşıyorum.
Burada değil. <laughs> Abi oralar nasıl?
Nerede?
Almanya'da.
Şaka mı yapıyorsun?
Almanya'da yaşıyorum demedin mi?
Evet.
İşte oralar nasıl, güzel mi?
Şaka yapıyorum. İstanbul'da yaşıyorum abi.
Başka sorayım mı?
Başka sor.
Evlerde ve iş yerlerinde yiyeceklerin bozulmaması için kullanılan soğutma aracı nedir?
Tekrardan alayım soruyu.
Evlerde ve iş yerlerinde yiyeceklerin bozulmaması için kullanılan soğutma aracı.
Buzdolabı. Geç. Geç.
Hayır, bulaşık makinesiydi.
Ne alaka ya?
Soğutma aracı diyor.
Nisa sen kaç yaşındasın?
22.
Çok küçük de değilmişsin aslında yani.
Ne?
Küçük de değilmişsin aslında.
Sen kaç yaşındasın?
Nereden buluyorsun bu soruyu? Sence kaç yaşındayım?
Bilmem.
Tahmin et. Tahmin. Bilmediğini biliyorum zaten.
25.
Yemin ederim nokta atışı yaptın ha.
Her zaman.
Kral.
<coughs> Ben tebrik ederim.
Tebrik ederim seni. Nerelisin?
Ben Adanalıyım.
Adana'da mı yaşıyorsun?
Yok, İstanbul'da yaşıyorum.
Neresinde?
Anadolu yakası.
Ben de Anadolu yakasındayım.
Neredesin sen?
Dur tahmin edeceğim. Bekle bir tahmin edeceğim.
Hadi et bakayım.
Ya sen böyle ya böyle Kurtköy tarafında falan oturuyorsun. Tam bir Kurtköy tarafı.
Yok. Yok.
Ya da böyle Fındıklı tarafında falan böyle Küçükyalı.
Sen şeyden eminsin değil mi? İstanbul'da oturduğunu, Anadolu'daki yerleri say.
Hayır ya ben Erzincan'da oturuyorum.
Oğlum sen benimle dalga mı geçiyorsun? <laughs> Bir Almanya, bir İstanbul, Erzincan. Birazdan neresi çıkacak?
Ya bir şey neresinde yaşıyorsun sen gerçekten?
Söylemem, annem kızıyor.
Harbiden söylesem nerede oturuyorum merak ettim ya.
Annem kızıyor ya. Yakala.
Doğru cevap buzdolabıydı bu arada. Ben Bağcılar'da oturuyorum.
Ha, harbiden de Anadolu yakasında oturuyormuşsun ha.
Evet. O zaman ben gidiyorum Okan.
Bay bay.
Bye. Bu arada Bağcılar'da <laughs> oturmuyorum, İstanbul'da. Anadolu yakasında. Çengelköy'de oturuyorum. Bu kadardı. Ama video da artık bu kadar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ramo sen aldın mı? <laughs>
Ben aldım ya. <laughs> 2 saattir haykırıyorum arkada. <laughs>
Bu seriyi beğendiyseniz bunun ikincisini de çekmeyi düşünüyorum. Dediğim gibi umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Gitmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Bu arada ekranda çıkan Instagram adresimizden beni takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.